Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kırmızı et nasıl marine edilir, nasıl pişirilir püf noktalarıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz videomuza geçelim. Toplamda 1,5 kilo kırmızı eti uygun incelikte ve büyüklükte doğradıktan sonra içerisine bir tane orta boy soğanı rendeleyip suyunu ilave edelim. Soğan suyu etin yumuşamasını sağlayacak arkadaşlar. 1 çay kaşığı toz tatlı biber, 1 çay kaşığı tuz ve 1 su bardağı da süt ilave edelim arkadaşlar. Süt tabii ki etin lokum gibi olmasını sağlayacak. İçerisine 2 yemek kaşığı da zeytinyağı koyabilirsiniz. Ben pişireceğim zaman üzerine iç yağ ilave edeceğim için içerisine zeytinyağı koymadım arkadaşlar. Eti herhangi bir saklama kabının içerisine koyup kapağını kapatalım ve buzdolabında yaklaşık olarak 24 saat dinlendirelim. Dinlenmiş et daha yumuşacık ve daha lokum gibi olacak arkadaşlar. 24 saat dinlendirmiş olduğum eti mangalda pişirmek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi et tamamen dinlenmiş bir durumda. İlk öncelikle marine ettiğimiz eti mangalın üzerine dizelim. Eti mangalın üzerine dizerken arkadaşlar iç yağını da üzerine koymayı ihmal etmeyelim. Etin aralıklarını sıkı tutalım ve yağı da üzerine koyduğumuz zaman daha güzel bir şekilde pişmiş olacak. Eti mangalda pişirirken kontrollü bir şekilde pişirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Lokum gibi bir eti oldu arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.